Oley oley, bugün benim okulumun ilk günü, ilk günü. Anneciğim, anneciğim. Efendim kızım, beni mi çağırdın? Evet anneciğim, bugün benim okulumun ilk günü. Aynen biliyorum. Beslenme çantanı zaten kapının önüne koydum, girişini alırsın. Aynen anneciğim. Şimdi serviste zaten şimdi gelir. Aynen anne. Çok heyecanlıyım. Heyecanlanacak bir şey yok ki. Zaten bugün ders işlemeyeceksiniz. Düt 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 düt. Aa anne, servis geldi. Ben gideyim artık. Tamam, giderken beslenme çantanı almayı unutma. Tamam anneciğim. Hadi gel öpeyim. İyi dersler, görüşürüz. Görüşürüz anneciğim. Ben de hemen gideyim servis bekletmeden. Aa evet, servis gelmiş. Düt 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 düt. Hemen servise bineyim. Gidebiliriz, bindim. Düt düt düt. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Çocuklar geldik, inebilirsiniz. Tamam, iniyoruz. Görüşürüz şoför amca. Görüşürüz çocuklar. Hadi arkadaşlar gelin, galiba okulumuz şurası. Geliyoruz. Hadi gel kuzu. Geldim. Aa, okulumuz ne kadar da güzelmiş. Yani sınıfımız. Aynen, çok güzelmiş. Ben şurada oturayım. Ben de burada oturuyorum. Hadi gelin kavga edelim. Hayır, ben kavga etmeyi istemem. Ben ederim. Aa, ayağım acıdı. Sen bana vurdun. Yalan söyleme. Sen bana vururken senin ayağın çarptığı için canın acıdı. Yalan söyleme. <laughs> Sizi müdüre şikayet edeceğim. <laughs> Ay ne kadar da yalancı çıktı. Aynen ya. Neyse biz de müdürün yanına gidelim bari, gel. Geliyorum. Nay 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 nay. Müdüre hanım. Aa, merhaba. Ben seni bu okulda daha yeni görüyorum. Yeni mi geldin? Evet, ben bugün geldim. Bir tane arkadaşım bana çelme taktı ve ayağım kırıldı. <laughs> Aa, o arkadaşını çağır bakalım. Ona bir soralım. Ne yapmış?
Nerede? Gelsinler hemen. Aa, zaten geliyorlar. Gelin hadi. Hocam vallahi biz bir şey yapmadık. Hocam arkadaşımız çıksa ben sizinle bir konuşsam. Tamam. Çocuğum sen çık dışarıda otur. Tamam hocam. Ah, ayağım. Ah. Hocam şimdi biz oyun oynuyorduk. Yani o sınıfa daha yeni girmiştik. O bize dedi ki okulun ilk günü kavga etmezsek olmaz dedi ve kavga edelim dedi. Biz hayır dedik ama o biz hayır deyince bize çelme taktı. Ve bize çelme takarken de kendi ayağını acıttı. Tamam. Ben ne olur ne olmaz diye yarın güvenlik kameralarından bakacağım ve yarın size odamı çağıracağım. Kim haklı kim haksız diye. Tamam hocam. Zaten kuzucuk da benim şahidim. Aynen hocam, ben de gördüm. Tamam, siz sınıfınıza gidin. Hoca merak etmiştir. Arkadaşınıza da söyleyin. O, evine gitsin o. Hocam biz gidiyoruz. Görüşürüz çocuklar. Daha okulun ilk günü yaramazlık yapmaya başladılar. Ben bunlarla ne yapacağım ya? Ve ertesi gün olur. Ve okula giderler. O çocuk okula gelsin de gününü görsün. Aa, arkadaşlar siz benden önce gelmişsiniz. Bir de utanmadan arkadaşlar diyorsun. Yazıklar olsun sana. Ah, ben ne yaptım ki? Sadece size iftira attım. Bir de sadece size iftira attım diye utanmaz. Neyse şimdi müdür gelir ve sana hesabını sorar.
Çocuklar hemen odama geliyorsunuz. Hemen. Şimdi gününü göreceksin sen. Şimdi göreceksin. Bakın bir de beni tehdit ediyor. Ah hocam ayağım. Evet çocuklar, güvenlik kameralarına baktığımda sarı çocuk. Ben mi hocam? Evet. Sen arkadaşlarına tekme atmışsın ve ayağın o yüzden acımış. Benim okulumda artık okuyamazsın. Kovuldun. Ama hocam. Aması falan yok. Okuldan gidiyorsun. Kime başvurursan vur. Bu okula geri dönemezsin. Sen demiştim ne olacaksın diye. <laughs> Sizi milli eğitime şikayet edecek annem. <laughs> Hocam çok teşekkür ederiz. Aynen hocam, haklı tarafı bulduğunuz için çok teşekkür ederiz. Benim görevim bu çocuklar. Hadi siz dersinize gidin. Hocamız gelmiştir. Tamam hocam. Teşekkürler hocam tekrardan. Bir şey değil. Oh, içim rahatladı. Bir çözüm daha, bir sorun daha çözülmüş oldu. <laughs> Anne, anne. Efendim çocuğum. Aa, sen neden erken geldin? Anne okuldan kovdular beni. Aa, neden? Ama söyleyeceğim ama kızma. Tamam, söylediğine göre vallahi. Ama kızma. Şimdi anlatıyorum. Anne ben şimdi bir tane arkadaşımla oyun oynarken ona tekme attım. <gasps> Bilerekten mi yaptın? Evet. Ondan sonra arkadaş sonra benim ayağım kırılır gibi oldu ve arkadaşıma suç attım. Ne dedin? Müdüre gidip dedim ki hocam arkadaşım benim ayağıma vurdu ve kırıldı dedim. Yalan söylemek ama çok kötü bir şey. Biliyorum anne, bir daha yapmayacağım. Ondan sonra işte müdür de beni okuldan kovdu. İyi yapmış. Şimdi odana gidiyorsun ve yarım saat odandan çıkmıyorsun. Cezam bu. Akşam baban gelince de konuşacağız. Tamam anne. <laughs> Bir daha böyle bir şey olmasın. <laughs> Arkadaşlar siz olun, kimseye iftira atmayın. Bakın ben okuldan kovuldum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.